Arkadaşlar merhaba. Kocakafa nokta org uzaktan eğitim açık lise kursları Gazi Hoca. Bugün dört Kasım, dört Aralık pardon iki bin yirmi Cuma. Önce tüm Müslüman, Türk, İslam aleminin cumaları hayırla vesile olmasını dilerim. Tüm dünya üzerinde ve Türkiye'de bu pandemi belasının bir an önce hayatımızdan çıkmasını Yüce Allah'ımıza niyaz ederiz. Evet arkadaşlar, açık lise ile ilgili e, biliyorsunuz sınav ileri bir tarihe ertelendi. Bu videoda niye Aralık sınavı için en azından otuz beş kredi verilmeyecek, kısaca ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar, orta öğretim sınıf geçme yönetmenliğine göre, orta öğretim dediğimiz liselerdeki ve ortaokuldaki, yani ilköğretimden sonraki kurumlarda sınıf geçme yönetmenliğine göre her dönem için her dersten en az bir tane not olmak, yani bir tane sınav yapılması gerekiyor. Bu yasa. Her dersten en az bir tane sınav. Ya hocam işte geçen dönem verdiler otuz beş kredi. Doğrudur. Geçen dönem pandemiden dolayı Mart sınavından sonraki okullar kapanmıştı. Sınav ertelenmişti. Ee, ikinci sınavı aldılar. Temmuz'da yaptılar. Temmuz'da yapılacak olan sınava da otuz beş kredi verdiler. Ama o zaman ne vardı arkadaşlar? Aralık sınavı vardı. Aralık sınavından sonra da e, Temmuz'da yapılan Mart sınavı vardı. Şimdi iki bin yirmi iki bin yirmi bir öğretim dönemi için ilk kez sınav yapılacaktı. Yani birinci dönem sınavı. Şu anda o birinci dönem sınavı yapılmadı. O yüzden de otuz beş kredi verilmesi kanuni olarak mümkün değil. Ha, e, hükümet yeni bir kanun çıkartır. Talim terbiye bu kanunu kabul eder. Farklı bir fo-, formül uygulanır. Bir şey diyemem. Ama o zor bir ihtimal. Onun yerine benim, e, izlediğim ve sosyal medyadan da takip ettiğim, bizim her ilk baştan itibaren online olsun teklifimiz artık sosyal medyada da çeşitli basın kuruluşlarında, haber kaynaklarında da kabul görmeye başladı. Yani aklın yolu bir.
Sen kitleleri sınıflara doldurup sınav yapamıyorsan bilgisayar başında, telefon başında bu sınavı yapman en sağlıklı olay ki inşallah yanılmıyorumdur. Ki ben bu tip olaylarda çok fazla yanılmadım. Allah mahcup etmez inşallah. Yani sonuçta yanılsak da eğitim için bir şeyler yapıyoruz. Bu sınav online olacak arkadaşlar. O yüzden de benim sizlere önerim, aa bize nasıl olsa otuz beş kredi verilecek mantığını çok fazla gütmeyin. Eğer otuz beş kredi verilecekse ikinci veya üçüncü sınavlarda verilir. Ama ilk sınavda mutlaka merkezi sistemle online deneme, şey, online sınavlar yapılacak gibi gözüküyor. Çünkü bu hastalığın ne Ocak ayında, ne Şubat ayında, ne de Mart ayında komple gündemden kalkacağı artık yavaş yavaş insanlar da, yöneticilerimiz de bunu söylüyor. Yani işte Nisan ayına kadar aşılanma yapılacağı, işte toplumun yüzde altmışının aşı olduktan sonra rahatça hareket edilebileceği mantıkları ki toplumun yüzde altmışının aşılanıp bağışıklık sisteminin kazanılması en iyi tahminlerle Nisan iki bin yirmi bir ki bana göre bu süreç Haziran sonuna kadar devam eder. O yüzden de Milli Eğitim Bakanlığı'nın özellikle açık liselerdeki örgün öğretimde de aynı mantık bence gerçekleşecek. Online sınavlar yapması. Online sınavlarla ilgili ayrıntılı bilgiler vereceğim. Yalnız otuz beş kredi bekleyen arkadaşlar online sınavlar olduğunda büyük hayal kırıklığına uğrayacaklar. Ben bunu ifade edeyim. otuz beş kredi Aralık sınavı için verilmez arkadaşlar. Verilmemesinin yasal nedeni de iki bin yirmi iki bin yirmi bir için tanımlanmış, yapılmış bir tane sınav yok. Sınav olmadığı için de haydi biz bu dönemi kapatalım, herkese not verelim mantığı gerçekçi olmuyor. Bir önceki Temmuz'da veya Ağustos veya Eylül ayında yapılan otuz beş kredi verme işlemi farklı bir işlemdi. Çünkü orada Aralık ve Mart sınavları vardı. O yüzden arkadaşlar hazır evdesiniz de hazır kapamalar da geliyor, hafta sonu yasakları. Oturup ders çalışın. Sınav online olacak. Bunu size ilk ben ifade ettim. Online olarak açıklandığı zaman tekrar açıklamalar yapacağız. Biz Koca Kafa nokta org olarak online sınavlarla ilgili çalışmalarımız kendi uzaktan eğitim sayfamız olan koca kafa nokta org'da zaten var. Biz, e, bunu zaten öngörmüştük. Öngördüğümüzden beri de işimizi hızlandırdık. Açık Lise'nin iki bin on sekiz yılından itibaren son üç yıldır sormuş olduğu tüm sınav sorularını bilgisayar sistemlerimize kayıtlı.
Ki onlar da aynı mantığı yapacak. Yaklaşık olarak yüz kırk, yüz elli, yüz altmış her dersten iki yüz soruluk bir soru bankası oluşturup her öğrenciye ünite bazında bu soruları dağıtıp herkese aynı soruyu sormayacaklar. Ha, sınava bir milyon iki yüz bin öğrenci giriyorsa bir milyon iki yüz bini atıyorum elli, altmış, yetmiş parçaya bölüp sorularını yerlerini değiştirerek herkese her üniteden çıkacak şekilde yirmili sorulu sorular yapacaklar. Onunla ilgili de çalışmaları söylemiştik arkadaşlar. Sınav e, büyük bir ihtimalle online olacak. Ha, sınav ne zaman yapılır? Eğer Milli Eğitim gerekli altyapısını sağlarsa Ocak ayı içerisinde e, online sınav yapılır. Bir şeyleri yaşayarak göreceğiz. Ama dediğim gibi biz Kocakafa nokta org olarak, Gazi Dağ olarak şu alana kadar açık lise ile ilgili ne söylediysek yüzde yüzü hiçbir zaman olmaz. Ama olmayan bir şeyde yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde doksan beş bile tahminde bulunmak çok büyük bir başarıdır arkadaşlar. Çünkü biz açıklama yapıldıktan sonra açıklama yapmıyoruz. Açıklama yapılmadan açıklama yapıyoruz. Yani olmadan bir şeyler. Herkesin hayır bu imkansız dediği yerde bu iş böyle olacak dediğimiz zaman yapıyoruz ve oluyor. Online sınavla ilgili şu anda en mantıklı çözüm. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrar söylüyorum. Hayırlı cumalar.